Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir videoyla, hatta umarım video serisiyle beraberiz. Bu seride biraz eğitim tarzı videolar çekeceğim. Haziran ayının ortalarında bir tane ilaçlar hakkında ücretli bir seminer yapmıştım. Orada çok talep geldi. Ee, antrenman, beslenme ile alakalı da böyle şeyler yapar mısınız diye ben de bunları YouTube'dan sizlere sunmaya karar verdim. Ee, ücretsiz bir şekilde yine sunduğum diğer seminere benzer bir şekilde slaytlar üstünden belli başlı bazı konular oluşturdum. Hem kendi antrenör olmak isteyenler, hem antrenörlüğünü geliştirmek isteyenler ya da benim nasıl program yazdığımı, dizayn ettiğimi öğrenmek isteyen arkadaşlar bunlardan faydalanabilir. Ee, sizin de sorularınıza, yorumlarınıza göre bu derslere diyelim şekil vererek bu inşallah ilerleriz güzel bir şekilde. Şimdi bir program oluştururken öncelikle o programa ne yazacağız? Bunun cevabını vermek önemli. Bu da bir egzersiz seçimiyle başlıyor tabii ki. O yüzden bugün ilk konumuz hipertrofi programlaması için egzersiz seçimi. Egzersizleri neye göre seçiyoruz, neye göre seçmiyoruz? Bunlar. Bazı başlıklar var. Ana başlıklardan değinmek lazım konunun çerçevelerini çizmek için. Hareket formu ve teknik. Çalıştıracağımız asıl hedef kas, o sırada çalışan yardımcı kaslar. Yine yıllardır süren bir mesele, compound mı, izole mi meselesi ve stimulus, kasa verilen uyarı ve fatigue dediğimiz kasın tükenişi ya da genel vücut tükenişi anlamına gelen durumlar. Ee, tabii ki bunları yaptıktan sonra recovery yani iyileşmeden bahsedeceğiz. Son olarak egzersizde çeşitlilik, aynı kas için neden farklı egzersizler var, bunların önemine değineceğiz. Son olarak genel bir özet yaparak bu bölümü tamamlayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Hareket formu ve teknik. Spora ne kadar yeni başladıysanız, ne kadar çaylaksanız ya da ciddiye almıyorsanız bu sporu, tekniğiniz o, o zaman zayıftır. Muhtemelen zayıftır. Yani e, yeterince iyi teknik bilmediğinizi şuradan anlayabilirsiniz. Birincisi doğrusunu görerek, doğrusunu görerek aha bu böyle miymiş, ben yanlış yapıyorum diyebilirsiniz. İkincisi belli başlı sakatlıkların sorunu çoğu zaman teknik sıkıntılardır. Bir diğeri de kiloları arttıramıyorsanız, her şey doğruysa yine teknik sıkıntıları olabilir. Birincisi tekniği öğreneceksiniz. Yani kimse bunu anasının karnında bilmiyor. YouTube'dan açın bench press videolarını izleyin. Gerek bizim kanalda gerek başka kanallarda. Önce bir tekniğe hakim olun. Sonra çalışacaksınız. Bunu direkt ben kiloyu takayım kendimi zorlamaya başlayayım gibi bir durum yok. Çalışacağız, öğreneceğiz. Sık sık pratik yapacağız. Yeni başladıysanız, bir teknikte zayıfsanız haftada en az iki kez hatta üç kez bir egzersizi yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ne kadar pratik o kadar sinir sistemi için adaptasyon Ve o kadar iyi tekniği peşinde getiriyor. Yanlış öğrenilen bir tekniği düzeltmek ise çok zor. O yüzden baştan doğrusunu öğrenin. Sonra yıllarca sıkıntı yaşamadan devam edersiniz. Diyelim ki öğrendiniz, tamam ben öğrendim bu tekniği, artık bench press'in ustasıyım diyorsunuz. Değerlendirmeniz gereken birkaç şey var. Full range of motion'da yapıyor musunuz? Yani barı tam indirip kaldırıyor musunuz? Yine squat'ta yeterli bir seviyeye kadar eğiliyor musunuz? Vesaire vesaire. Bunları kontrol edeceksiniz. Bir diğeri doğru ve kontrollü tekrarlar. Bu ne demek? Tekrarların hepsi birbirinin aynısı olacak. Yani bir bench press yapıyorsanız bar her seferinde göğsün aynı yerine değecek. Aynı şekilde pull down yapıyorsanız her seferinde aynı yere kadar çekeceksiniz. Row yapıyorsanız aynı yere çekeceksiniz. Tekrarların hepsi birbirinin aynısı olacak her antrenmanda ve her tekrar kaliteli olacak. Hem kasılma kısmını hem gevşeme kısmını tekrarın yaşayacaksınız. Bu powerlifting değil, bu hipertrofi antrenmanı. Yani barı yere atmak ya da pull down yapıyorum, bir anda salayım, barfix yapıyorum, bir anda aşağı bırakayım. Önemli olan sayı değil. Burada tekrarların kalitesi çok önemli. Kası gevşetirken de kontrollü tutacaksınız. Bu şu demek değil. Bu belli bir tempo ile yapın. üç iki bir çek, dört üç iki bir bu değil. Ama tekrarların kontrollü olması zaten takip ediyorsanız bunları az çok biliyorsunuzdur. Gelelim. Egzersizi öğrendik. Egzersizleri artık kabaca hakimiz ya da belki ilk aşamayı biliyorduk. Geçtik egzersiz formlarına. Ben hakimim. Şimdi programa yazacağım. Bir göğüs kası çalıştırmak istiyorum ben. Göğüs kası için hangi egzersizi yazayım programıma? Ne yapalım? Yazalım mı internete? Göğüs kası için en iyi egzersiz. Muhtemelen yüzlerce video çıkacaktır bu şekilde ama böyle bir durum yok. Burada zaten olay kişiselleşiyor. Kişiye göre en iyi egzersizler, kişiye göre kötü egzersizler olabildikçe değişken. Buna siz kendiniz karar vereceksiniz ya da antrenörünüz karar verecek. Ya da antrenörünüz buna karar vermiyorsa o antrenörle belki yollarınızı ayırıp kendiniz yapacaksınız bu işi ve inanın belki de daha güzel yazacaksınız. Şimdi en iyi egzersiz mi sorusunu cevaplamak için birkaç tane kuralımız var diyelim. Birincisi zihin kas bağlantısı. Bu şu değil. Kasımı işte hissediyorum, hissediyorum. Bu değil. Burada biraz daha e, o hareketi doğru formda, full R O M'da yaptığınızda o kasta bir gerginlik, o kasta belki bir yanma, o kasta belki bir E, yorgunluk oluşuyor mu? Bunu değerlendirmeniz lazım. Yani hani vardır ya, bir pres yaparsın, powerlifting tarzı yaparsın, biraz kalçandan, bacağından bile güç alırsın. Göğsünde belki daha az hissedersin. Yani oldukça e, farklı kaslar ne kadar çok devreye girerse, hareket ne kadar compound olursa o kadar hedef kası hissetmek zorlaşabilir. Yani ama bir zihin kas bağlantısının iyi bir şekilde olması lazım. Bunda biraz sunumda biraz kendimden de örnek vereceğim sizin için de fikir olması açısından. Mesela ben oldum olası incline barbell press üst göğüs için hissedemem. Yani göğsümü hiç hissedemem. Zihin kas bağlantısı bende oluşmuyor. Aylarca yapmayı denedim. Ya omzumda hissediyorum ya kolumda hissediyorum ve hareketlerin, e, setlerin hepsi aynı kalitede çıkmıyor. Ya aşağı indiriyorum ya az indiriyorum. Bir türlü oturtamadım. Demek ki bu benim için iyi bir egzersiz değil. Pump oluyor muyum? Burada pump yirmi tekrar, otuz tekrar yapınca pump olmak değil. Yani birçok şeyde o şekilde pump olursunuz ama beş tekrarlı bir bench press'te dahi göğsünüzün pump olması lazım. Doğru teknik full R O M yapıyorsanız beş altı tekrarda göğsünüz pump olmuyorsa belki de sizin için iyi bir egzersiz olmayabilir. Yani pump olacak. Bu yorgunluk değil. Yorgunluğu çünkü birçok şekilde şınavla da sağlayabilirsiniz. Bir sürü süper set yaparak da sağlayabilirsiniz ama bahsettiğimiz şey kasın efektif çalışması. Eğer siz bench press yaparken göğsünüz değil de trisepsinizi hissediyorsanız belki de uygun bir egzersiz olmayabilir. Yine burada ertesi gün ağrıdan bahsedelim. Göğüs kasından başladık, ondan gidelim. Göğüs çalıştınız, bench press yaptınız, incline dumbbell press yaptınız. Ertesi gün göğüs çalıştım mı diye bile bir emin değilsiniz yani. Hiçbir ağrı yok. Bu demek değildir ki kas gelişimi için ağrı olmalı. Ama yani çalışılan bir kasta, yıpranan bir kasta tabii ki ertesi gün farklı bir hissiyat olması lazım. Bu böyle dokunamayacak kadar bir ağrıdan bahsetmiyorum. Ama göğüs çalıştınız, o gün omuz çalışmadınız, omuzlarınız ağrıyor. Ya da göğsünüzden çok trisepsiniz ağrıyor. O zaman optimal bir şekilde programın düzenlenmediğini gösterir. Bunu her kasa vurgulayabilirsiniz. Yani her kasa uyarlayabilirsiniz. Sırt için de aynı şekilde uyarlayabilirsiniz. Yani pull down yaptınız. Ertesi gün kollarınızda yorgunluk hissediyorsunuz. Kanatlarınızda hiçbir şey hissetmiyorsunuz. O yüzden ertesi gün ağrı, pump, zihin kas bağlantısı, bunlar doğru egzersizi seçmek için çok önemli parametreler.
Burada hedef kas haricinde ağrıdan da bahsetmiş olduk. Şimdi her egzersiz herkese uygun olmaz. Bazı şeyler de anatomik olarak kişilere uymayabilir. Eğer bir hareketi yapıyorsanız ne kadar doğru görünürse görünsün dışarıdan, tekniğiniz ne kadar doğru olursa olsun, ağrı varsa arkadaşlar o hareketi yapmayın. O kası hissedemiyorsanız o hareketi yapmayın. Çok net şekilde söylüyorum. Vazgeçilmez bir hareket yok. Her hareketin alternatifi var. Ee, eğer bir problem, ağrı, sakatlık yaşıyorsanız o hareketi yapmayın. Atıyorum salonda bir tane bacak makinesi vardır. Çok güzel vuruyordur bacağı ama dizi de ağrıtıyordur. Yapmayın. Başka şeyler tercih edin. Onun haricinde diğer kişiye bağlı değişkenler yazdım buraya son olarak. Bu ne olabilir? Sevmiyorsun yani. Egzersizden nefret ediyorsun. Squat yapmaktan nefret ediyorsun kardeşim. E, yapmayabilirsin. Leg press yaparsın. Hiç problem değil. İleride değineceğiz. Çünkü e, mental olarak bu şekilde bir egzersiz yapmaya gittiğinizde ondan bir verim alamazsınız. Sevmiyorsanız da yapmama özgürlüğüne sahipsiniz. Hiçbir egzersiz vazgeçilmez değil. Gelelim yardımcı kaslar. Yardımcı kaslar öncelikle hangi bölgelerin de çalışmaya dahil olduğuna değinmek lazım. Şimdi az önce de bahsettim. Bench press yaparken siz trisepsinizi daha fazla hissediyorsanız bu belki de trisepsinizin zayıf olduğunu gösteriyor olabilir. Ya da belki zihin kas bağlantınız göğüs bölgesinde zayıftır. O yüzden eğer siz bench press yapıyorsunuz ama önce sizin yardımcı kasınız, trisepsiniz yoruluyor. Tam göğüsü zorlayacağım. Daha göğüste enerjim bitmedi, göğüste pump hissetmedim, bir şey anlamadım ama trisepsim bitti, daha itemiyorum. Eğer böyle bir durum varsa arkadaşlar bu tarz egzersizleri tercih etmek çok mantıklı olmaz. Çünkü düşünün, programa yazdık bench press yüz kilo beş tekrar yaptım ama haftadan haftaya yapıyorum ama tıkanan yerim göğsüm değil, tıkanan yerim omzum. Omzumdan dolayı zorlanıyorum. Arttırıyorum ama omzumdan dolayı zorlanıyorum. Belki daha fazla yapacağım. O zaman yardımcı kaslara da dikkat etmeniz lazım. O kasları biraz daha az çalıştıran. Mesela trisepsiniz zayıfsa cable cross'la belki başlayabilirsiniz ki önce bir göğüsü aktif etmek için. O yüzden erken yorulan kaslara dikkat etmek lazım. Burada tabii yine zorlamaya engel bir sakatlık var mı? Bunlara dikkat etmekte fayda var. Eğer dirseğinizde problem varsa triceps için close grip bench yapmayı verin. Şart değil. Ve şu da çok önemli. Bu da bir program dizaynlamasında e, önemli bir durum. Aynı antrenmanda önden yorulmuş bir kas olabilir mi? Yani siz triceps, hani saçma bir antrenman programınız var diyelim ki. Triceps çalıştınız. Triceps'in peşine de overhead press var. Şimdi triceps çalıştıktan sonra o barı arkadaşlar omzunuzla itmeniz çok zor. Tricepsiniz yorulacaktır. Omzunuzla çalışma düzeyine gelecek kadar bir kasılma göstermemiş olacaktır. Yine tükenen yer tricepsiniz olacaktır. Aynı şekilde E, tüm kaslara bunu yerleştirebilirsiniz. Yani bir overhead press yaptıysanız sonra bench press'e geçerseniz tabii ki bench press'te göğsünüzü çok hissedemeyebilirsiniz. Çok çalıştıramayabilirsiniz. Ve yine aynı antrenmandan bahsettik. Önceki antrenmandan iyileşmeyen kaslar da olabilir. Yani diyelim ki ben bugün ne çalıştım? Bacak çalıştım. Kalçam, bacaklarım oldukça yoruldu. Ertesi günde sırt için belki deadlift yapıyorum. Belki Romanian deadlift, belki normal deadlift yapıyorum. Ben bunu sırt için yapıyorum ama bacaklarım o kadar yorgun ki beni bacaklarım engelliyor. Çalışmamı, sırtımı çalıştırmamı bacaklarımın yorgunluğu engelliyor. O yüzden hem aynı günde bölgelerin çakışmamasına hem de hafta içinde bölgelerin iyi iyileşip çakışmamasına dikkat etmek lazım bir antrenman programı dizayn ederken. Gelelim yılların kavgası, compound mı izole mi? Ben bu muhabbet ilk çıktığı zamandan beri söylüyorum arkadaşlar. Bu işte fanatik olmaya gerek yok. İkisinin de faydası var. İkisinin de tercih edilecek noktaları var. Şimdi burada ayıracağımız belli başlı şeyler var. İkisini de tercih edeceğiz ama hangisini neye göre tercih edeceğiz? Compound egzersizler daha iyi uyarı veriyor kaslara. Bu kası hissetmek olarak değil, yanlış anlamayın ama araştırmalar göstermiş ki compound egzersizlerin hipertrofi cevapları çok daha büyük. Ama yıpratıcı. Yani dört set squat yaptığınızı düşünün. dört set leg extension yaptığınızı düşünün. İkisi de kağıt üzerinde dört set. Ama vücuda verdikleri etki ve stres çok çok farklı. Bambaşka. İzole egzersizlerse hedef kası daha yüksek oranda çalıştırır. Leg extension'da sadece quadricepsleriniz çalışır. Ama squat'ta kalça çalışır, e, sırt çalışır, bel çalışır, hepsi çalışır. Tüm omurganız çalışır. E, ancak izole egzersizin hareket uyarısı çok fazla olmayabilir. O yüzden izole egzersizlerde çok fazla bir yük yüklemek mümkün değil. Siz yüz kilo, yüz elli kilo squat yapabilirsiniz ama e, bunu iki buçuk, iki buçuk, bir kilo, bir kilo arttırabilirsiniz ama e, bir leg extension'da böyle bir artış pek mümkün olmayacaktır. Bu yüzden progressive overload için izole hareketler pek kazançlı değil. Yani biceps curl'de ne kadar arttırabilirsin? on yıllık sporcunun da beş yıllık sporcunun da çalıştığı kilo aşağı yukarı aynıdır. Ve son olarak kas yorgunluğu ve sinir sistemi yorgunluğu çok farklı. Şöyle düşünün, ağır deadlift yapıyorsunuz. beş set ağır deadlift yaptınız. Çok ağır.
Ne hissedersiniz? Bir yorgunluk. Ama bana diyebilir misiniz? Benim şu kasım bitti. Bunu diyemezsiniz. Ama beş set yirmi tekrarlı curl yapın. O zaman diyebilirsiniz ki benim bisepsim yoruldu. Hala enerjim var. Antrenmana devam edebilirim. Enerjim var ama bisepsim bitti. Şimdi bu ikisini ayırmak lazım. Eğer siz antrenman başında deadlift yaptıysanız enerjinizin çoğunu zaten harcadınız. Genel enerjiden bahsediyorum. Squat yapacaksınız peşine. Hepten enerjinizi harcadınız. Artık mecburen izole egzersizlere kaymanız lazım. Yani bir de gideyim bir de makinede squat yapayım şeklinde olmaz. Enerji düşmeye başladığında artık izole hareketleri biraz koymakta fayda var. Çünkü haftalık belki iki günde bir bile leg extension yapabilirsiniz. Ama iki günde bir squat yapmak sizi oldukça fazla yıpratacaktır. Sinir sistemini yoracaktır ve genel bir recovery'den sizi kaçıracaktır. Bunlara ileride tekrar değineceğim. Gelelim stimulus fatigue dengesi. Az önceki konuyla biraz ilgili. Burada stimulus dediğimiz şey kasa verilen hipertrofi uyarısı. Fatigue dediğimizde genel vücut yorgunluğu ya da kasa bağlı e, stres de olabilir. Yani şöyle e, squat, leg press ve leg extension örneğinden gideceğim bunlarda. Az önce de dediğim gibi squat'ta hipertrofi uyarısı daha fazla. Leg press'te de muhtemelen aynı ama leg extension'da çok daha düşük. Yıpranma olayı squat'ta çok daha fazla. Yani üç set squat yaptığınızı düşünün. üç set izole bir bacak hareketi yaptığınızı düşünün. İkisinin yıpranmasını kıyaslamak bile mümkün değil. Kasa verilen uyarı oranı. Bakın burada kasa verilen uyarı oranından bahsediyorum. Genel bir hipertrofiden bahsetmiyorum. Uyarı oranı olarak squat squat yaptığınızda diyelim ki on tekrar squat yaptınız. Wow, quadricepslerim patlıyor, ölüyor, yanıyorum demezsiniz. Ama işte lunge yaptınız, peşine extension yaptınız, peşine serbest squat yaptınız, peşine merdiven çıkarken artık bacaklarınız titrer. Metabolik stres olarak quadricepslerinize çok bir stres binmiş olabilir. Bunların farkı var. Leg press'te biraz daha bu e, yüksek çünkü denge sorunu yok. İzole diyebiliriz bir nevi. Yani compound ama denge problemi yok. Leg extension'da direkt kası çalıştırıyorsunuz zaten. Tolere edilebilen volüm squat'ta tabii ki tahmin ettiğiniz oldukça düşük. beş set squat yaparsın, ölürsün.
Ama yüz set leg extension belki yapabilirsin. Atletik performansa katkı çok bizim işimiz değil ama e, squat'ın tabii ki etkisi bu konuda çok daha fazla. Ama işte progressive overload konusunda çok izole egzersizler geride kalıyor. Leg extension'ın çok bir progressive overload yapılacak bir olayı yok. Ve son olarak bunu zamanı dar kişiler için eklemek istedim bu kısmı. Zamana oranla kazanç. Adamın bir saati var. Yani bir saatte bacaktaki tüm kasları tek tek çalıştıramaz. O yüzden iki set squat'la tüm işi halledebilir. Ama e, adamın vakti uzundur, profesyoneldir. Genel vücut yorgunluğunu biriktirmek istemiyordur. Her kası tek tek izole bile çalıştırabilir. Gördüğümüz gibi vücut geliştirmeciler de bu şekilde yapıyor. Ama zamanı dar insanlara e, ve yeni başlayan insanlara compound egzersizlerin önerilmesinin ana sebeplerinden birisi de bu. Gelelim egzersizi seçtik, egzersizi yazdık, yaptık, ayarladık. Şimdi iyileşme kısmına geldik. İyileşme kısmında hedef kas ağrısı ne kadar sürüyor bunu anlamak önemli. iki gün, üç gün, kaç günse kaç gün. Ama bir sonraki antrenmana iyileşiyor mu? Bu önemli. İkincisi yardımcı kaslar bir sonraki antrenmana iyileşiyor mu? Üçüncüsü eklem ve tendonlardaki ağrı bir sonraki antrenmana iyileşiyor mu? Bunları değerlendirmeniz lazım. Bunlara uymayan antrenman programlarının devamlılığı sağlanamaz arkadaşlar. Burada yine bir örnek verelim. Diyelim ki siz pazartesi günü iki tane göğüs pres eklediniz. Bir tane de izole göğüs hareketi eklediniz. Cuma günü bir daha göğüs çalışacaksınız. Ama cuma günü tam iyi olmadığını hissediyorsunuz göğsünüz. O zaman pazartesi gününden biraz azaltmakta fayda var. Ya da tam tersi. Pazartesi çalıştın, çarşamba çok iyi. Neredeyse bir daha göğüs çalışacağım. Ama iki gün daha beklemem, beklemem gerekiyor. O zaman pazartesiye biraz daha egzersiz ekleyebilirsiniz. Ya da e, volüm ekleyebilirsiniz. Aynı egzersizlere set ekleyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Bu biraz da deneme yanılma yöntemiyle olacak bir iş. Çünkü herkesin seviyesi, herkesin e, kaldırdığı kilolar farklı olduğu için bu konuda ben bu soruları bırakıyorum. Bu soruları kendinize sorup buna göre arttırma ya da azaltma yapacaksınız. Gelelim egzersizde çeşitliliğe ve son olarak. Şimdi göğüs için bir sürü egzersiz var. Neden hepsini yapmayalım ya da neden bir tanesini yap- yapmayalım? Her antrenmanda aynı egzersiz yaptığınızda sürekli her kasın aynı bölümünü uyaracaksınız. Bu kronik sıkıntılara neden olacaktır. Yani sürekli bench press yapan adamın buraları artık belki bir süre sonra ağrımaya başlayacaktır. E, tendinit, tendinopati gibi hastalıklara belki yol açacaktır. Ve dönem dönem e, farklı açılarla egzersizleri yapmanın da araştırmalarda hipertrofiye katkısının daha fazla, daha farklı olduğu da gösterilmiş. Sürekli aynı yolu izlerseniz, sürekli aynı egzersizleri yaparsanız bir noktadan sonra E, progressive overload'da da tıkanmalar gelişebilir arkadaşlar. Bu yüzden egzersizde çeşitlilik iyidir. Bench press'ten incline press'e geçersiniz. Tekrar progressive overload'a başlarsınız. Tekrar arttırmaya başlarsınız. Dönem dönem egzersizleri değiştirmekte fayda var. Ha bu demek değildir ki tüm egzersizleri değiştirin. Ama en azından izole egzersizleri değiştirmekte ben fayda olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde aynı kası çalıştırsa dahi, göğüs kasını ya da omuz kasını çalıştırsa dahi bazıları ön omuz liflerine daha fazla etkili edebilir. Bazıları e, lateral omuz liflerine daha fazla etkili edebilir. Yine kolda kimi dış tarafa, kimi iç tarafa daha fazla etkili edebilir. Bunları da programda dizayn edip, yani üç triceps hareket yapıp üçünü de lateral head'e ağırlık verecek şekilde yazmamak lazım. Ya da gidip üç tane over omuz press yapmaya gerek yok. Hepsi ön omuza vuracak nihayetinde. A- antrenman programı yazarken bunların da ağırlıklarına dikkat etmekte fayda var. Şimdi genel bir toplamak istiyorum. Videoda yirmi dakikayı geçti. Olabildiğince hızlı anlatmaya çalıştım aslında ve toparlamaya çalıştım. Çünkü konulara tek tek e, girdiğimizde daha da fazla uzayacaktır. Kısaca tekrarlamak istediğim bazı noktalar var. Formunuz iyi olacak. Full R O M olacak. İyi kas zihin bağlantısı olacak. O kası hissedeceksiniz. Bir göğüs hareketi yapılıyorsa göğüs hissedilecek. Bir bacak hareketi yapılıyorsa, bir sırt hareketi, kanat hareketi yapıyorsa kanat hissedilecek. Kanat hissedilmiyorsa, pump olmuyorsa o egzersizin antrenman programınızda yeri yok. Hedef kasa odaklanacaksınız. Yani zihniniz orada olacak. Bu demek değildir ki kası sıkın. Hayır. Ama iterken o kasta olsun kafan. Bunu yaptıkça anlayacaksınız demek istediğimi. En yüksek hipertrofi stimülusunu en az fatigue ile nasıl sağlayabiliriz? Burada son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki bir antrenman programı dizayn ettik. Serbest egzersiz, serbest egzersiz, üçüncüye de serbest egzersiz, dördüncüye de serbest egzersiz yazılıyorsa bir antrenman programında e artık dördüncü egzersizde yani ön kollarınız bile yorulmuş olacak. Diyelim ki dördüncü egzersizinizde omuz için dumbbell press var. Ama ondan önce de serbest deadlift yaptınız, serbest row yaptınız, bilmem ne yaptınız, artık dumbbell'ı tutamıyorsunuz ki omuzunuzu yorun. Ya da trisepsiniz yoruldu, omzunuzu yorun. O yüzden antrenman başında serbest egzersizlerle başla, başlayıp antrenman sonuna doğru izoleler ve makineler olarak ilerlemekte fayda var. Yani bar bench press yapıldıysa, dumbbell incline yapıldıysa bir sonraki press makinede olmalı. Çoğu zaman tabii ki değişen zamanlar olabilir programa göre ama bu şekilde dizayn etmekte daha fayda var. Ve compound'un da izolenin de yeri var arkadaşlar. İkisini birbirinden ayırmamak lazım. Ee, ikisinin de gerekliliklerini Sadık olmak lazım. Yoksa sürekli ben compound çalışacağım derseniz sistemik bir fatigue birikimiyle powerlifterlar gibi olursunuz. Yani powerlifterlar kaldırdığı kilolara göre küçük kas kütleleri var. Çoğunun, neredeyse hepsinin. Yani bakıyorsun adam üç yüz kilo kaldırıyor ama yani diyorsun ki bu nasıl üç yüz kilo kaldırıyor? Çünkü sistemik bir yorgunluk var. Adam yoruluyor, ölüyor, bitiyor barı çekerken. Ama ana çalıştığı tükenen bir kas var mı? Yıpranan bir kas var mı? Kısmen. Ama bir hipertrofi antrenmanı kadar değildir. Ve şu çok önemli. Sonraki antrenmana kadar iyileşeceksiniz. Bir bölgeyi bir gün çalışıp da iki gün sonra iyileşiyorsa bir hafta beklemenin de anlamı yok. Bir bölgeyi bir gün çalışıyorsanız ikinci aynı bölgeye çalışacağınız antrenman iyileşmiyorsa yine anlamı yok, yine yanlış. İkisinin tam ortasını oturtmakta fayda var. Ve diğeri hipertrofi için farklı egzersizlere his-, çalışmakta fayda var. Yani bir, bir ay bench yapıldıysa bir ayda incline press yapılabilir. Yani yapılmayabilir. Bu tamamen programlamanıza bağlı. Benim söylemek istediklerim egzersiz seçimiyle alakalı bu kadar. Bundan sonraki konularda bu egzersizleri nasıl dağıtacağız, setleri, tekrarları, kiloları, bunları nasıl ayarlayacağız, bunlardan bahsedeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.